Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Yeni ilanlar var. İŞKUR üzerinden kurum dışı kamu işçi alımları, personel alımları ile ilgili hemen e, hangi illerde, hangi pozisyonlarda kaç kişi alınacak ayrıntılara geçiyorum. Zil butonunuzu aktifleştirin. Başvuru süresini kaçırmadan ilanlara başvuru yapın. Evet, ilk ilan Eskişehir Odunpazarı'ndan forklift operatörü alımı var. Daimi olarak üç kişi alınıyor. Son başvuru tarihi otuz Temmuz. Başvurular muhasebe et eskişehir imar nokta com nokta tr adresine özgeçmiş gönderilerek yapılacak. Hemen büyütüyorum. Ama büyümüyor. Evet, büyütüyorum, büyüyor. E, adresi daha net görebilirsiniz diye ekranı büyüttüm arkadaşlar. Şartlara bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, mesleki, mesleki yeterlilik belgesi isteniyor. Adli sicil kaydı olmayacak, kamu haklarından mahrum bulunmayacak. Başvuru için e, okuduğum adrese özgeçmiş gönderilecek. İdarenin genel çalışma prensipleri doğrultusunda araç gereç ekipmanlarını etkin şekilde kullanabilmek, görevini yapma engel sağlık sorunu olmaması gerekiyor başvuru olan, yapacak olan arkadaşların. Devamı var. beş kişi de daimi olarak beden işçisi pozisyonunda alınıyor arkadaşlar. Yine muhasebe et eskişehir imar nokta com nokta tr adresine özgeçmiş gönderilecek. Bununla ilgili başvuru şartlarında farklı bir şey yazılmamış. Aynı şeyler arkadaşlar. Her zaman bilinen şartların dışında farklı bir şey yok. Evet, diğer ilana geçiyorum hemen. Diğer ilanımız İstanbul Beylikdüzü Belediyesi'nden arkadaşlar. beş kişi alınıyor. Devam var. iki sayfalık ilan. Daimi olarak beş kreş öğretmeni alımı var arkadaşlar. Hemen bunu da büyütüyorum. Başvuru adresini görün. Kariyer et Beylikdüzü Belediyesi Personel as nokta com adresine, e-posta adresine özgeçmiş gönderilerek başvuru yapılacak. Son başvuru tarihi otuz bir Temmuz. Şartlara bakalım. Farklı bir şart var mı? Lisans seviyesinde ilgili bölümlerden mezun olmak denmiş. kırk yaşını geçmemiş olmak. dört beş yaş grubu ile çalışabilecek personel alımı yapılıyor. Bu ilanın devamı var. Evet, beden işçisi genel bu e, geçici olarak alınıyor. on kişi alınıyor. Yine son başvuru otuz bir Temmuz. Kariyer et Beylikdüzü Belediyesi Personel as nokta com adresine özgeçmiş gönderilecek bunun içinde. Beylikdüzü'nde ikamet ediyor olmak, kırk beş yaşını geçmemiş olmak, herhangi bir sağlık problemi olmamak, en az ilkokul mezunu olmak gerekiyor başvuru yapmak için. Arkadaşlar evet, e, önceki ilanda kreş öğretmeni için de kırk yaşını geçmemiş olmak gerekiyor. Diğer ilanımıza geçiyorum.
Şimdi ilanımız Aydın'dan, Didim'den arkadaşlar altı, altı sayfalık iş ilanı yayınlanmış. Depocu alımı var. Belirli süreli bir kişi alınıyor. Son başvuru tarihi otuz bir Temmuz. Başvuru adresi Cumhuriyet Mahallesi on dokuz Mayıs Caddesi No otuz altı bölü bir İtfaiye Binası Didim Aydın. İlgili kişi ikamesi Erdoğan Aslan. Telefon bırakılmamış ama yukarıda bir telefon var. sıfır beş yüz kırk altı altı yüz altmış dört on altı sıfır iki. Başvuru şartları: Didim'de ikamet ediyor olmak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, emekliliğe hak kazanmamış olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, depo yönetimi konusunda en az üç yıl deneyimli olmak, envanteri düzenli olarak takip edebilecek ve raporlama yapabilecek personel alınıyor. Başvuru yapmak isteyenler C V'lerini e-posta yoluyla gönderecekler. Elden başvuru yapmak isteyenler yanında özgeçmiş ve adli sicil kayıt belgesini getirerek şahsen de başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. E-posta insan kaynakları et dihiz nokta com, e, adresi de Cumhuriyet Mahallesi on dokuz Mayıs Caddesi No otuz altı bölü bir İtfaiye Binası Didim Aydın. Devam ediyorum ilana. Şoför alımı var arkadaşlar. Bir kişi alınıyor. S R C belgesi isteniyor. Bunun için de ehliyetle ilgili herhangi bir şey yazılmamış. Devam edelim. Bekçi alımı var. dört kişi. Başvuru şartları aynı, benzer pozisyonda daha önce çalışmış olmasını istiyorlar arkadaşlar. Farklı bir başvuru şartı yazılmamış. Temizlikçi alımı var, beş kişi. Başvuru şartları aynı. Farklı bir şey yazılmamış. Teknik personel alımı var, bir kişi. Her şey aynı. Ayrıntılı bir açıklama verilmemiş. Çaycı alımı var, beş kişi. Bunda da her şey aynı. Evet, bu ilan bu kadar arkadaşlar. Son başvuru otuz bir Temmuz. İster e-postayla ister şahsen başvuru yapabiliyorsunuz. Telefonla bilgi almak için telefonu okumuştum zaten. E, büyütüyorum. Ekran görüntüsü alıp telefon numarasını kaydedebilirsiniz de isterseniz. Evet, şimdi hemen diğer ilana geçiyorum. Yine Aydın Didim'den ilan var. Aynısı mı? Yok, aynısı değil. Şaşırdım ama değil. Evet, şoför alımı var arkadaşlar. Evet. Bir kişi denmiş. Bu daimi olarak diğerinden farklı. Önceki okuduklarım geçici olarak daimi şoför alımı var. Son başvuru otuz bir Temmuz, S R C belgesi isteniyor. Başvurular C V veya e, e-posta ile gönderilecek. C V'ler e-posta ile gönderilecekmiş. Elden başvuru için de yine özgeçmiş ve adli sicil kayıt belgesi isteniyor. E-posta insan kaynakları et dehiz nokta com. Adres de Cumhuriyet Mahallesi on dokuz Mayıs Caddesi otuz altı bölü bir İtfaiye Binası Didim Aydın. Son başvuru otuz bir Temmuz.
Devam edelim. İki sayfalık bir ilan. Operasyon sorumlusu alımı var. Daimi olarak bir kişi alınıyor. Personel yönetebilen ve koordinasyon sağlayabilen, tesis yönetimi konusunda deneyimli, işletmenin günlük iş akışını koordine edebilecek personel alımı yapılıyor arkadaşlar. Yine başvuru adresi de aynı. Başvurular yine e-postayla veya şahsen yapılabiliyor. Diğer ilana geçiyorum arkadaşlar. Evet, bu ilanımızda İzmir Narlıdere'den beden işçisi alımı var. Belirli süreli engelli kadrosunda beş kişi alınıyor arkadaşlar. Başvuru için başvuru tarihleri, son başvuru otuz bir Temmuz. Başvuru adresi burada yazmamış. Bakalım ne diyor ilerleyen zamanda. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, en az ilkokul mezunu olmak gerekiyor. Başvuru için gerekli belgelerde sağlık raporu, yüzde kırk ve üzeri engelli raporu, adliye sicil kaydı, nüfus cüzdan fotokopisi, nüfus kayıt örneği, ikametgah belgesi ve fotoğraf isteniyor. Bakalım başvuru için nasıl yapılacağı ile ilgili bir şey yazılmış mı? Haftalık kırk beş saat çalışılacakmış. Şart, e, şartları taşıyan adaylara bilgi verilecekmiş görüşmeyle ilgili. Ben buradaki bilgileri okuyayım size. Adresi arkadaşlar Mithat Paşa Caddesi No dört yüz kırk yedi kat üç Narlıdere İzmir. Telefon sıfır iki yüz otuz iki iki yüz otuz sekiz otuz sıfır bir'den yüz on bir, on bir on dört. İlgili kişi Hasan Yetim. Burayı büyütüyorum hemen. Büyütüyorum ki rahat görün ve isteyen ekran görüntüsü alabilsin. E-posta adresi de narbel et narbel nokta com nokta tr arkadaşlar. Evet, buradan rahatlıkla da e, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yani İlkokul mezunu olanlar bu ilanla başvuru yapabilirler. Arkadaşlar kamu personel nokta com sitemizde belediye kategorisinde bu tarz ilanları bulabilirsiniz. Biz günlük haberlerimize devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı beğenin ve paylaşın. Buna çok sevinirim. Yorumlarınız önemli. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum yorumlarınızı. Biz güncel haberlere devam ediyoruz. Siz de zil butonunuzu aktifleş-, aktifleştirerek, e, takipte kalın ki hemen videolardan anında haberdar olun ve hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.